Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video paylaşacağız. Özge ve Gökberk Demirci açtıkları bir canlı yayında gelecek hayatlarıyla ilgili bazı açıklamalar yaptı. Gelecek planlarından canlı yayında bahseden Gökberk Demirci'nin neler söylediğini bilmek istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edin. Videomuzu sona kadar izlemeyi ve en son paylaşımlardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirim butonuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Gökberk Demirci canlı yayında çok yakında ekrana yeni bir diziyle geleceğini söyledi. Oyuncu Gökberk Demirci verdiği röportajında bir değil birçok projenin önümüzde olduğunu söyledi ve bu haber takipçiler tarafından merak konusu oldu ve izleyiciler soru ardına sorular sormaya devam etti. Oyuncu Gökberk Demirci birçok projeden teklif aldığını ve henüz hiçbir projenin ismini veremeyeceğini takipçilerine paylaştı. Ancak geçtiğimiz günlerde Gökberk Demirci'nin yeni projesinin gündeme geldiği haberini aldık. Gökberk'in yönetmeni Gökberk'in yeni dramasını oynadı. Gökberk Demirci'nin yeni paylaşımı, yeni dizisi herkesin merak konusu oldu. Yani sevgili arkadaşlarım, çok yakında Gökberk Demirci'yi yeniden ekranlarda görebileceğiz. Bunun dışında Gökberk'in öne çıkan birçok projeleri var. Bu projelerin neler olduğu merak konusu.